Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Ali, bugün Clash of Clans'ta kupa kasacağız. Geneldeki gibi bu sefer desteğimi değiştirdim. Bayağı bir hazırlandım kupa kasmak için. Haydi bakalım karşımıza kim çıkacak. Şu an gözüküyor. Binamızı başlatalım. Madenci destesi gibi bir şey yaptım. Savaş destesi. Topu güçlendirelim. Topların level çünkü düşük. Gördüğünüz gibi. Bence bu da base'e saldırırız. Şimdilik bu madencilere başlanacak bir desteğe benziyor ama bir bakalım. İlk önce hava savunmalarını ezelim falan. Sonra madencileri bırakalım. Barbar Kralı da koydum. Adam bu oyun tekrarını görürse çok sinir olacak madencilerim var diye. Gördüğünüz gibi madenciler bayağı bir iş yapıyor. Bayağı iyi. Bir yanda ortadan çıkıyorlar madenciler. Bu savaşı kaybetmiş olabiliriz ama aslında kaybetmedik ya. Evet, şurada madencilerimiz kaldı daha bayağı bir gördüğünüz gibi. Yani madenciler çok iyi ya. Bayağı iş yapıyor. Gerçekten seviyorum. Bakın nasıl kaçtı bombadan. Çok sinir bozucu bir şeyimde madenciler. Gördüğünüz gibi adamı deli gibi yok ettik. %90. Hatta %91 de olabilir. Haydi madenci. Ölecek ama gördüğünüz gibi bayağı bir iş yaptı madenciler burada. Bir tur daha girelim. Şöyle. Tamam, bunu geçelim. Geç. Bilmem, şu geçelim gene bunu. Bir daha geçelim.
Sıkıntı gibi geldi, madencilerimizin level düşük çünkü. Aha, bu tam olur. Troll base. İlk şöyle bir ejderhaları salalım. Asıl şuradan madencilerle başlayalım. Şöyle madencileri öfkelendirdik. Gerçi madenciler pek bir şey yapamadı. Aa, yok oldu. Keşke saçma sapan şeyler denemeseydim. Neyse. Sağlık olsun, belki bir yıldız alırız. Bilmiyorum, bakalım arkadaşlar. Aslında sanki bir yıldız alacak gibiyiz gibi duruyor. %50 mi? Yok. Tesla var. Tesla'yı hızlı ödülürse belki bir yıldız olabilir. Paçayı kurtarırız. Tamam, Tesla yok etti. %50 galiba bir yıldız ya, evet. O yüzden olmayacak, zor. <laughs> Benim gibi yaptığım gibi yapmayın. Madencileri bence çok iyi, çok kötü, çok iyi ne ya? Çok kötü oynadım. Aa, ama aslında bunlar daha level 1'miş ya. Daha levelini bayağı bir arttırabiliyorum. Bence level 1 diye öyle oldu. Yoksa iyi yapardık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.